Ya. Tek bir şey var lan.
Oo!
Oha!
Oha, çok iyi klip. Oha.
Karbon attı lan.
Oğlum evet. No scope hem de.
Lan.
Gerçi gerek yokmuş. Samet ban yedi.
Aa. Ali Bani.
Ben Porto.
Ben grupta var, grupta var.
<laughs>
<laughs>
Bakmasam neyse.
Tamam, sen bilirsin.
Çünkü şey almıyorum.
Bak beyler, pistol round.
Tamam. Çok iyi yerlerimiz haydi.
Tun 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 tun.
Allah Allah yap. A varsa dikkatli oynayın.
Tamam bebek.
Beceremedim.
Bura.
Astra attı, ver bokunu.
Bura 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 bura.
Tamam.
Bir teke salın.
Ya ben saatlik bastım, sen nasıl ölmedin ya?
Spike planted.
Kanka.
Saatlik basmaya git.
One enemy remaining.
Helal beyler. Çözsün biri oturdu. Aldım.
Helal la. Helal la. Mid de var. Dur lan, birimiz kur. Ben, tamam siz gidin, ben B'ye bakmaya devam edeceğim. Biri kurana kadar.
Gel can vereyim.
Orospu.
Sen
Orrrr tam çocuk.
Last player standing.
Bak ya
Ne?
Ben 1v5'te ne yapacağım?
Yo yo, bir şey yapmana.
alırsın hadi.
Ya abi mermi gitmiyor.
Abo. Yok oğlum, çok iyi, çok iyi sprey.
Bu ses gibi elam.
Üzerine diyecekler, üzerine. Bura.
Abi bak, biri kurana kadar ama %1000 ihtimalle gelirler.
Gördüm, bekle bıçağı. La bıçağı.
Ya ben elim.
Nerede ki adam?
Kolum gitti ya.
Geliyor burada burada.
Kolum gitti.
Smoke attı sana. La bıçağı gel.
Al Odin, Odin al, Odin al, Odin al.
Aldım.
Nerede?
Fatih.
Ay canım anam ya.
Gel. Bura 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 bura. Smoke geldi, smoke.
Mit ver, mit ver.
Smoke geldi buraya.
Mit ver.
Gitme. Oğlum o nasıl midi kapat? Yapıyorlar ha.
Spike down B.
Bende.
Kapıyı kapat.
Kapatayım bir dakika.
Selam aleyküm. Aleyküm selam abi. Ne haber Zafer'im?
Hayır, kapatamadım.
Din al.
Last player standing.
Orr aim koymuş ya. Abi bu evi dangalaklar geliyor ya.
A'ya kim bakıyor?
A'ya bak, A'ya bak.
Aa.
Abi.
Ben öldürdüm bana yeter ya.
Bura.
Aa. Ben geliyorum.
Oh yeah. Mid var, mid.
Gelme buradan, gelme Tala.
Spike
OP var, OP var, gösterme, OP bakıyor.
Tala gelme buraya.
Tamam gel gelme.
Round'u bırakmaz.
Gerek yok.
Dolanmış olabilir mi? Sağınıza solunuza iyi bakın.
Odin.
Oğlum adam sağından gelecek.
Orası kapalı.
Dönsen mi?
Orası kapalı, orası kapalı.
Gir sıvı
O A gidiyor. A gidiyor. Ha tamam.
Tamam o zaman Spike.
Hele Spike'a C atsana.
Bir atsana.
Aldı aldı. Ha trap trap abi.
30 seconds left.
Cage triggered. <laughs> Kim geliyor Odin'le?
Ne bak
Helal lan. 9 canla aldı.
Hatırlıyorsun lan beni.
Aynı vuruşları yapacağım bir daha.
Tamam B'dir. Alırsınız orada. Alırsın orada ha. Ha öldürürsün. Bilgin çok iyisin.
One enemy remaining.
Bunu da mı?
Spike planted.
Koş koş koş. Kimse koş. Salak. Helal. Bravo be.
Ne güzel vuruşlar lan. <laughs> Bu ne? Overdrive.
Ultisi var, ben böyle ikili oynayacağım bu arada.
Phantom atsana.
Aa. Mid'in duvarını
Dönerler beyler. Beyler
midi kırıyorlar.
You are divided.
Oo.
Spike down B. One enemy remaining.
Ne yaptım lan ben daha demin?
Sessiz beyler.
Ay git git. Orada değil ama.
Ben daha demin ne yaptım lan? Oğlum ben ne yaptım lan ben daha demin?
Kur'an'a kadar duracağız. Biri Kur'an'a kadar.
Of.
Helalsin lan.
B mi?
Mid yok oğlum.
B'de konlu dönüyor.
Oradan alırsın. Sen de sen de.
Ben de
Ben bu da B miydi ya?
Last player standing.
40 vurdum, 40 40.
Helal lan.
OP al, OP al, OP al. OP al. Arkamda.
Hayır.
Lan
dedik.
Lan ben şey konuşunca, Talha konuşunca ben ora sandım.
Eğer şey mi? M miyiz? M miyiz?
Spike down A.
Dur kör atabilirim, kör atabilirim.
Yok klip geliyor.
Hadi.
Klip geliyor.
Haydi.
One enemy remaining.
Ya abi.
Hızlı geldi amına şey.
Dur dur.
Player standing.
Oy bravo.
Son
Gösterme gösterme.
Ya tamam siz bana bırak.
4 7 8.
Bıçak at 1000 metre.
Şuraya pussana.
Burada da.
Sağdan gelir. Sağdan gelir.
30 seconds left.
Tamam siz bana bırak.
Şuradan gelir.
Helal bravo be.
Dumbledore
O nereden geldi amına koyayım?
<laughs>
Yok adam yok.
Gece var şeyde.
Beyler mid'e bakayım mı? O mid'den gelecek adama. Beyler siz girin, bende var.
Ben Ali Kuru Spike.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ölüyorum, hayır abi.
Spike down B. Last player standing.
Ben arkaya C attım
ya. Abi sana.
Al geliyor ya. Lan karşıda deadlock var mı? Samet.
Ne oğlum?
Yohan.
Ne oluyor lan?
Ya abi.
Arka var, arka var.
Ben bakıyorum.
Düşman var.
Düşman görüldü.
Ya bu ne? Odin'i var ya. Dönün dönün.
Burada var.
Dön,
One enemy remaining.
Dönün bence.
Burada adam var oğlum.
Yok oğlum döneceğiz.
Git kur lan.
Helezon Phantom nasıl? Aa gördü gördü, bıçak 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 bıçak. Ya abi bıçak atsana adam.
Abi adam burada diyorum yarım saattir ya. Ya bu ne oğlum, ne geliyor ya?
Dönün dönün.
Dön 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 dön.
Çekebilir miyim can? Aa can çekemiyorum.
Evet.
Ultimi açsam lan.
Koşma koşma neyse.
Çok
Bakacak, bakmayacak oraya, bakmayacak. Bir tane de buradan var. Abo.
Last player standing.
Haydi.
Efendim.
Tamam alın alın alın.
Çözdürme, süreyi oyna.
Geçiyorum.
Çözecek. Aa.
Çöz çöz çöz.
Girme abi girme. Abi sayda açın artık.
Abi
Bak geliyor one tap. Sus Ali.
One enemy remaining.
Sağda o da sağda.
Gördüm o da. Burada. Ah lan.
Last player standing. 30 seconds left.
Gözüm var ya be.
Ah be.
Bir yaradan.
Ver sesini amın.
Enemy spotted A. Your duty is not over.
Adam ya adam ya.
Pardon.
One enemy remaining.
Burada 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 burada.
Aa.
Bıçak bıçak bıçak.
Evet.
Bunlar ne deniyor?
Feeling sen.
Dalıyoruz rol yaptım, dalmayın ama.
Ya yemeyin artık yine ya.
Daha var.
Spike down B.
Mal mısınız?
Spike tamam.
Çok yakındı bu arada. Çok yakın.
Fake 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 fake.
Last player standing.
Değil mi? Çok adam lan.
Oh yeah.
Ali bu ne?
Aa, Ali bu ne?
Jet'inde.
Gel kur, gel kur.
Jet'inde.
Ay yerim mi belli oldu? Arka gel.
Tamam beyler. Beyler ben de. Zaten şey var orada. Her türlü yakalanır.
Dur sen kanka bir dakika.
90 90 90.
Tamam o öldü ultimi. Öldü ultimi.
Bom bom bom.
117 117 117. Yani 117 yedi. 117 yedi.
Ben met takamadı ya.
Kim kimi yedi?
Sage 117.
Remaining.
Arkada Sage de var. Şurada Sage de var şurada. Sage orada değil oğlum.
Last player standing.
Ya
Tamam aldık.
Tamam ya.
Şuraya oyna.
Aldık aldık.
Duvar kuracak.
Ve göster göster.
Evet. Tamam son herhalde son herhalde.
Güzel. Güzel bir vuruş. Alet güzel hissettiriyor kral.
Gel. Takas abi gel. Gel takas.
Gel lan takas yapak.
Takasa bak.
Gel.
Gel abi gel takas.
Abi Allah Allahsız herif ya.
Öldün mü? Dön dön dön.
Abi bir kere bizi şaşırt be adam. Ben arkaya bakıyorum.
Spike down mid.
Timing izledin mi? Yediğimiz timing gördün mü?
Yediğimiz mobbingi gördün mü kardeş? Kırıyor gel, gelin beyler, adam beni öldürecek. Beyler.
30 seconds.
Helal T onun canı çok az.
Ya tamam orada orada orada.
One enemy remaining.
Tamam tamam al tamam.
TV'ye bıçak mı atsam yani?
Bıçak bıçak bıçak.
Ya bıçak denemeyin oğlum. Bıçak denemeyin.
Player standing.
Deneme,
Bıçak denemeyin mallar.
Tamam tamam süreye oyna.
Dene, dene. Denemeyen gay. Denemeyen gay. Denemeyen
Oğlum tutamaz direkt.
Ya.
Ya. Tek bir şey mallar.
Oha, çok iyi klip. Oha. Oğlum evet. No scope hem de.